İnsan bu dünyada niye kaybediyor? Hep iyi niyetinden kaybediyor, biliyor musun? Hep iyi niyetinden kaybediyor. Çünkü sen öyle pozitif düşünüyorsun ki yani, çünkü kalbin temiz, yüreğin temiz. Evet, insanoğluyuz. Bazen bizim de hatalarımız oluyor ama ama o kalp var ya kalp, eğer kalbinde kötülük e, yoksa sen kötü olamazsın yani. Bir insan eğer kalbi temizse, eğer birazcık olsa da merhameti varsa veya vicdanı varsa o insan kötü olmaz ki. Ama insan genellikle iyi niyetinden kaybediyor. Yani eğer ben bir şeyleri kaybettiysem hep iyi niyetimden kaybetmişim ama ama bu iyi kalbimden veya iyi merhametimden veya vicdanımdan asla vazgeçmem yani. Çünkü doğru olan şey de budur yani. Evet işte.